Evet, bir detay alınıyor.
Var var. Yani bir ay kadar kaldı.
Muhabir arkadaşlar.
Ben zaten bu yüzden buradayım. <laughs> Güvenlik amacı.
Evet, elli yaşınız adına altın kelebek ödül töreni. Ne hissederseniz.
İsmail Bey sağ olun.
Prens için buradayız. Hep beraber çok güzel bir parti. O yüzden çok mutluyum. Hep beraber ekibimizle geldik. Beraber. <laughs>
Bir dahaki ödül töreninde de
İnşallah kucağımızda olur diyeceğim.
İnşallah. Siz neler söylemek istersiniz?
E, ben de heyecan dorukta. E, hem iş, hem de tiyatro, hem de e, hamilelik, bebek.
Bebek. <laughs>
Yani e, ama sonuna kadar geldik. E, sağlıklı doğdu. E, onun için istiyoruz. Yeni yılda yeni yaşında gördük.
Nasıl bir duygu efendim, onu soralım. Baba olacaksınız yakında.
E, heyecanlıyım ama sanırım e, bütün babalar diyor ki asıl sen e, kucağına geldiğin zaman gör. E, onu e, heyecanla bekliyorum.
Bayılma korkunuz var mı efendim?
Yok. <laughs>
<laughs>
Yok sağ olsun ya, son artık şu an e, gerçekten farklı hissediliyor destek olan bir eş ne demek.
Ama gerçekten yorulmaya başladım son zamanlarda. Karnı birdenbire şişti yani son bir ay hemen orada.
Evet, bundan sonra bakalım.
Ne kadar kalmıştı?
Ya.
Son bir ay değil mi?
<laughs> Canım benim yapma lütfen. Nazar değdi.
Sağlıkla.
<laughs> Aa güzel. Papillon.
Ödülü erken alırız.
Teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin size, iyi
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
akşamlar.